Gençler, öğrencilerinizle çalışma programı hazırlarken olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
İlki kesinlikle kendine vakit ayırma. Çünkü kendine ne kadar vakit ayırırsa derslerine de o kadar odaklanabilir. Bazen şöyle durumlar yaşayabiliyoruz. Hani aklında kalıyor mesela, bastırıyor, bastırıyor, bastırıyor. Sonra bir anda bir bakıyorum günlük hiçbir şey yapmamış mesela, full kendine ayırmış. Bu gibi durumların önüne geçebilmek için bence kendinize vakit ayırın.
Yani günlük belki birkaç saat olabilir. Bir günü tamamen feda etmektense günde birkaç saat olarak daha iyi olur diye düşünüyorum ben de. İkinci olarak net T Y T fen diyorum eşit ağırlık öğrencileri için. Eşit ağırlık öğrencilerinin ıskaladığı yirmi net orada yatıyor bence. Yani çok kolay toplayabilecek sekiz on net var. Ama eşit ağırlıklar iyi bir sıralama istiyorsa net T Y T fen çalışmaları lazım bence. Oradan böyle basit konuları seçerek, en çok çıkan konuları seçerek çok rahat sekiz on net toplayabilirsiniz.
Kesinlikle katılıyorum. Dediği gibi T Y T fen gerçekten önemli. Fakat bence bu noktada en önemli olan deneme ve deneme analizleri. Deneme çözmek ciddi anlamda net artışını sağlamanıza sebep olabilir. Konularınız ne kadar full olursa olsun bence o konuları deneme üzerinde tekrar bir görün derim.
Ama yani denemeleri de şöyle biraz daha kurumsal denemeler çözmeye çalışın. Çünkü burada hem yerinizi görüyorsunuz, sıralamanızı görüyorsunuz, soru çözümlerini görüyorsunuz. Genellikle Türkiye geneli denemelere katılmaya çalışın. Ve bunların analizini de çok iyi yapmaya çalışın. Biz mesela öğrencilerimizde analizleriyle e, bayağı ilgileniyoruz. Eksik konularına bakıyoruz. Ona göre çalışma ekliyoruz, tekrarlarını ekliyoruz. O yüzden benim tavsiyem kendiniz çözmektense biraz daha kurumsal denemeler çözebilirsiniz.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bizden bu kadardı.